Başladı hadi.
İki.
İyi iyi bak.
Telefonu da buraya getir Adem.
Hadi Yusuf.
Bunun yanına getir ki sayfayı çeksin.
Hadi.
Ne atarım. Sen açın lan.
Hadi başla.
Aç hadi lan aç.
Kuru kuruya.
Açsana oğlum. Aç hemen.
Telefonu buraya getir.
Bir dakika.
Gerek yok niye?
Hadi. Hadi oğlum. Bak. İyi ben. Beni çekmiyorsun değil mi?
Yüzünü zoomluyorum bak. Oynat oynat yüzünü hem zoom.
Hadi hadi Yusuf. Hadi. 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 Hadi oynayalım. Elini ver hadi. Tamam. Tamam. Çok. Ha, elleri kaldır şimdi. Elleri kaldır. Kaldır elleri. At kolları. At kolları. Bak karşıya. Bak karşıya.
Eğitmeni de yanında.
Böyle yap.
<laughs>
Böyle böyle yap. Hadi Yusuf.
Temel Albayrak.
Hop Yusuf. Abi abi.
Oyna oyna. Oyna lan.
Bir daha da.
Evet.
Yusuf öyle.
Olmaz.
Hadi. YouTube'luk oldu hadi.
Hadi.
Hadi hadi kaldır.
Hadi oyna Yusuf. Oyna hadi.
Kaldır.
Böyle oyna. Abi oyna.
Kaldır kolları.
Böyle.
Hadi hadi. Kaldır kaldır kaldır. Kaldır. Kaldır.
Ne oluyor?
Kim attı onu lan?
Ben değil oğlum, ben de sigara.
Ha? Ben atmadım.
Oyna Yusuf.
Ben atmadım.
Oyna oyna.